Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yaşı x olan bir kişinin t yıl sonraki yaşını bulmak için ne yaparsınız? X ile t'yi toplarsınız. Yaşı x olan bir kişinin t yıl önceki yaşını bulmak için de ne yapacaksınız? X'ten t'yi çıkaracaksınız. Arkadaşlar yaş problemlerinde dikkat etmeniz gereken en önemli özellik budur. İki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Evet, bir örneğimiz var. Şimdi bu örneği çözelim sizle. Yaşları 3'ten büyük olan 5 kişinin bugünkü yaşlarının toplamı 70 olduğuna göre 3 yıl önceki yaşları toplamını bulalım demiş. Şimdi 5 kişi var arkadaşlar. Bunlar x1 yaşında, x2 yaşında, x3 yaşında, x4 yaşında ve x5 yaşında olsunlar. Ben bunların yaşlar toplamının ne olduğunu biliyorum? 70 olduğunu biliyorum. 3 yıl önce bu arkadaşım x1 eksi 3 yaşında, diğer arkadaşım x2 eksi 3 yaşında, diğer arkadaşım x3 eksi 3 yaşında, sonra x4 eksi 3 yaşında ve x5 eksi 3 yaşında olacaktır. İşte benden bu ifadenin değeri istenmekte. Burada dikkat ederseniz x1'in, x2'nin, x3'ün, x4'ün ve x5'in toplamının zaten 70 olduğunu biliyorum. Bundan kaç tane 3 çıkartıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane 3 çıkartıyorum. Yani 15 çıkarttığımda aradığım ifadenin değeri ne olacaktır? 55 olacaktır. Tabii ben şu anda bunu uzun yoldan anlatmaya çalıştım size mantığı otursun diye. Aslına bakarsanız yaşlar toplamı 70 ise 70 eksi 3 yıl önce 5 kişi diyerek buradan direkt ne yapabilirdim? 55'i bulabilirdim. Evet arkadaşlar, bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının 5 katıdır. O zaman kızının yaşına x dersem annenin bugünkü yaşı ne olacaktır? 5x olacaktır. 2 yıl sonra anne 5x artı 2 yaşında, kız ise x artı 2 yaşındadır. Ve bu durumda arkadaşlar annenin yaşı kızının yaşının neyine eşitmiş? 4 katına eşitmiş. Buradan x'i bulmaya çalışacağım. Burası 5x artı 2 yapar. Bu ifade 4x artı 8'dir. Buradan da arkadaşlar x'in değeri ne olarak bulunur? 6 olarak bulunur. X'in değeri 6 ise demek ki annenin bugünkü yaşı 30 olmalıdır. Sorumun doğru yanıtıdır. Evet, 27 yaşındaki bir babanın her biri 4 yaşından büyük iki çocuğunun yaşlarının toplamı 12'dir diyor. Tamam, kaç yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 4 katıydı diye soruyor. Şimdi kaç yıl önce olsun? X yıl önce olsun. Bu durumda x yıl önce babanın yaşı 27 eksi x'tir. İki çocuğun yaşlar toplamı 12 ise x yıl önce iki çocuk olduğu için yaşlar toplamı 12 eksi 2x olacaktır. Ve ben burada babanın yaşının çocukların yaşları toplamının 4 katı olmasını istiyorum.
Burası 27 eksi x'tir. Eşitliğin diğer tarafında 48 eksi 8x vardır. Buradan eksi 8x'i karşıya alırsam burası 7x. 27'yi karşıya alırsam burası 21. İki tarafta arkadaşlar 7'ye bölündüğünde x'in değeri ne gelecektir? 3 gelecektir. Demek ki 3 yıl önce bu şart sağlanmaktaymış. Evet, bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının 6 katı. Kızın yaşına x dersem annenin yaşı bu durumda 6x olacaktır. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani kızın yaşı 6x olduğunda aradan kaç yıl geçmiştir? Aradan 5x yıl geçmiştir. Ve annenin yaşı da 5x artacağı için ne olmuştur? 11x olmuştur. Ve bu ikisinin yaşlar toplamı bu durumda 85'miş. Yani buradan 17x ifadesinin değeri 85 ise x'in değeri ne olmalıdır? 5 olmalıdır. Benden annenin bugünkü yaşı sorulmakta. X yerine 5 yazarsam annenin bugünkü yaşı 30'dur. Sorumun doğru yanıtıdır. Evet, şimdi arkadaşlar burada Büşra ve Şura adında iki tane arkadaşımız var. Şura'nın yaşına x dersem x'inin yaşlar toplamı 55 olduğu için Büşra'nın yaşı ne olacaktır? 55 eksi x olacaktır. Soruda verilen bilgiye göre Büşra kendisinden daha yaşlı olan Şura'nın yaşına geldiğinde, yani Büşra'nın yaşı burada x olduğunda sizce Büşra'nın yaşının x olması için aradan kaç yıl geçmiştir? 2x eksi 55 yıl geçmiştir. Çünkü bu iki ifadeyi topladığımda x bulurum. O halde burası için arkadaşlar 2x eksi 55 yıl geçmeli ve Şura'nın yeni yaşı ne olmalıdır? 3x eksi 55 olmalıdır. Ve ben bu ikisini topladığımda yeni durumda yaşlar toplamı ne oluyormuş? 65 oluyormuş. Burayı toplarsam burası 4x eşittir. Eksi 55'i karşıya aldım. 120 elde ettim. X'in değeri buradan ne geldi? 30 geldi. Zaten benden Şura'nın yaşı yani x istenmekteydi. X'in değeri 30 olduğundan sorumun doğru yanıtı 30 olmalıdır. Evet, şimdi arkadaşlar burada Görkem yaşı x olsun, Hüseyin'in yaşı y olsun. Bu ikisinin yaşlar toplamının ben ne olduğunu biliyorum? 45 olduğunu biliyorum. Eğer ki Görkem doğduğu yıldan 3 yıl sonra doğsaydı, 3 yıl sonra doğduğu için şu anki yaşı x eksi 3 olurdu. Hüseyin doğduğu yıldan 2 yıl önce doğmuş olsaydı, 2 yıl önce doğacağından Hüseyin'in yaşı y artı 2 olurdu. Bu durumda bu iki ifade birbirine eşitmiş. Buradan ne elde ediyorsunuz? Y değeri için x eksi 5'e eşittir diyebiliyorsunuz. Bakın burada y gördüğünüz yere x eksi 5 yazarsanız buranın toplamı 45 yapacaktır ve bu durumda 2x ifadesi 50 olduğundan x'in değeri 25 olarak elde edilir. Yani Görkem'in bugünkü yaşı ne olmalıdır? 25 olmalıdır.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Melis kaç yaşında? 10 yaşında. Yaren ise burada x yaşındadır. Yaren'in yaşı 2x artı 7 olduğunda sizce aradan kaç yıl geçmiştir? Aradan x artı 7 yıl geçmiştir. O halde burası için de x artı 7 yıl geçmeli ve 10 ile x artı 7 toplandığında Melis'in yaşı 17 artı x olmalıdır. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, bir annenin bugünkü yaşı ikişer yıl arayla doğmuş 3 çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Annenin 3 yıl sonraki yaşı 54 olduğuna göre en küçük çocuk kaç yaşındadır diye sorulmakta. Annenin 3 yıl sonraki yaşı 54 ise annenin bugünkü yaşı ne olmalıdır? 51 olmalıdır. İkişer yıl arayla doğmuş 3 çocuğu ise burada x, x artı 2 ve x artı 4 yaşlarında olmalıdır. Bakın bu 3 çocuğun yaşlarını topladığımda ne elde ediyormuşum? Annenin bugünkü yaşını, yani 51'i elde ediyormuşum. Burada en küçük çocuk x yaşında olduğundan benden x istenmekte. Buranın toplamı ne yapar? 3x artı 6 yapar. Bu ifade 51 ise 3x ifadesinin değeri burada 45, yani x'in değeri ne olmalıdır? 15 olmalıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, Eda ile Ece'nin bugünkü yaşlar toplamı 60 ise Eda'ya x dersem, Ece'ye y dersem bu durumda x artı y ifadesinin ne olduğunu biliyorum? 60 olduğunu biliyorum. Hatta şöyle yapabilirim. Bence çok daha mantıklı olur. Burada arkadaşlar Ece'nin yaşına da ne diyelim? 60 eksi x diyelim ki yaşlar toplamı ne yapsın? 60 yapsın. Şimdi buraya Eda'yı yazdım. Buraya geldim. Ece'yi yazdım. Şimdi arkadaşlar Eda yerine x diyorum. Ece yerine de 60 eksi x diyorum. Eda Ece'nin yaşındayken, yani Eda'nın yaşı burada 60 eksi x iken bu x'in yaşlar toplamı 52'ymiş. Peki yaşlar toplamının 52 gelebilmesi için ben buraya ne yazmalıyım? X eksi 8 yazmalıyım değil mi? Bakın bu iki ifadeyi topladığımda ne yapar? 52 yapar. Neyi soruyor bize? Eda Ece'den kaç yaş büyüktür diye sorulmakta. Hatırlar mısınız bilmiyorum. İki kişinin arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmezdi. Yani şu durumda Eda'nın yaşı olan x'ten Ece'nin yaşı olan 60 eksi x'i çıkarttığımda elde ettiğim sonuç, ikinci durumda Eda'nın yaşı olan 60 eksi x'ten Ece'nin yaşı olan x eksi 8'i çıkarttığımda elde edeceğim sonuca eşit olmalıdır. Burası artı, burası eksi, burası artı. Burası ne yaptı? 2x eksi 60 yaptı. Artı, eksi, artı. Burası ne yaptı? 68 eksi 2x yaptı. Eksi 2x'i karşıya alırsam burası 4x'tir. Eksi 60'ı karşıya alırsam 128'dir. Bu durumda arkadaşlar iki taraf 4'e bölünürse x'in değeri buradan 32 olarak bulunur. Şimdi x'in 32 olduğunu biliyormuşum. Şöyle yapayım. Demek ki bu arkadaşım burada 32 yaşında. X yerine 32 yazdığımda bu arkadaşım 28 yaşında. Bu ikisinin yaşlar farkı 4 olduğundan doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet, Fetih ile Zehra'nın bugünkü yaşlar toplamı 37'ymiş arkadaşlar. Hemen buraya geldim, Fetih'i yazacağım. Buraya da kimi yazacağım? Zehra'yı yazacağım. Bana Fetih'in bugünkü yaşı sorulmakta. Bugünkü yaşı x ise ve bu x'in yaşlar toplamı 37 ise Zehra'nın yaşı burada 37 eksi x olmalıdır. Fetih Zehra'nın yaşındayken, yani Fetih'in yaşı 37 eksi x iken Zehra burada kaç yaşındaymış? 14 yaşındaymış. Bana ne sorulmakta? X sorulmakta. Şimdi bu durumda arkadaşlar hemen şunu kullanacağım. İki kişinin yaşlar farkı değişmez. Şu durumdayken Fetih'in yaşı olan x'ten Zehra'nın yaşı olan 37 eksi x'i çıkartırsam bu ifade ikinci durumda Fetih'in yaşı olan 37 eksi x'ten Zehra'nın yaşı olan 14'ü çıkarttığım zaman elde ettiğim ifadeye eşit olmalıdır. Artı diyorum, eksi diyorum, artı diyorum. Ve bu durumda arkadaşlar burada şunu elde ediyorum. 2x eksi 37 elde ettim. Eşittir dedim. 37'den 14 çıkartırsam burası ne yapar? 23 eksi x yapar. Eksi x'i karşıya aldım 3x. Eksi 37'yi karşıya aldığımda burası ne yaptı? 60 yaptı. İki tarafta 3'e bölünürse x'in değeri buradan 20 olarak elde edilir. Demek ki Fetih bugün 20 yaşındaymış. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet, 1980 yılında doğan Elif yaşını soran bir arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşittir diye yanıt veriyor. Buna göre bu konuşma hangi yıl yapılmıştır diye sorulmakta. Şimdi doğum yılının rakamlar toplamı ne yapar? Doğum yılının rakamlar toplamı 18 yapar. Demek ki Elif burada 18 yaşında olmalı. 1980 yılında doğan bir kişi 18 yaşındaysa demek ki hangi yıldadır? 1998 yılındadır. Doğru yanıt E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, Emre'nin bugünkü yaşı Nergiz'in bugünkü yaşının iki katıdır. Yani Nergiz x yaşındaysa Emre bugün 2x yaşında olacak. Emre doğduğu yıldan 3 yıl sonra. Emre doğduğu yıldan 3 yıl sonra doğmuş olsaydı 2x eksi 3 yaşında olurdu. Nergiz doğduğu yıldan 5 yıl önce doğsaydı yaşı x artı 5 olmalıydı. Bu iki ifade bu durumda birbirine eşit oluyormuş. Yani x'in değeri burada ne geliyormuş? 8 geliyormuş. Emre'nin bugünkü yaşı 2x'tir. X yerine 8 yazılırsa 16 elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir.